HITECH Müzik'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Uygulamasını gerçekleştirmiş olduğumuz aracımız 2022 model, henüz 740 kilometrede olan Clio 5. Aracımıza üzerindeki mevcutta olan cihazını söküp, bir radyosu vardı üzerinde. Gerçi cihaz derken herhangi bir özelliklere sahip bir multimedya cihazı yoktu. Radyosunu söküp yerine görmüş olduğunuz halk arasında Tesla diye adlandırılan 10.2 inç genişliğine, ekran genişliğine sahip Nashbox marka ürünümüzün uygulamasını gerçekleştirdik. Ürünümüz 2 GB RAM'li, 32 GB dahili hafızalı ve 8 çekirdekli. Sizlerle birlikte ürünümüzün özelliklerini inceleyeceğiz. Hızını, dokunmatik hassasiyetini, menüsünü, her şeyini sizlere elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. İlk önce şu farları bir kapatalım. Normal cihazı gece modundan çıkartıp ürünün size arka plan orijinal rengini bir göstereyim. Görmüş olduğunuz menü cihazımızın ana menüsü. Bu ana menüsünde kullanabileceğiniz üst tarafta görmüş olduğunuz kısa yollar var. Navigasyon var, radyo var, USB'nizdeki müzikleri dinleyip videolarınızı izleyebileceğiniz bir bölüm var. Ekranı kaydırdığımızda Bluetooth'umuz var, İnternete girebileceğimiz bir sayfa ve ayarlar bölümümüz var. Şimdi sırasıyla hep birlikte bunlara bakalım. Navigasyon olarak IGO Primo haritası yükledik biz bu cihaza. IGO Primo herhangi bir internet paylaşımı gerektirmeksizin GPS anteni sayesinde görmüş olduğunuz gibi konumu otomatikman buluyor. Kullanımı çok basit bu haritanın. Sağ alttan 3 çizgiye basıyorsunuz. Yeni rota diyorsunuz, adres diyorsunuz, gideceğiniz yerin semtini ve sokağın adını ya da numarasını yazdığınız takdirde sizi oraya sağa dön sola dön diye yönlendirerek götürüyor. Çıkış yapmak istediğinizde ise sağ alttan yine 3 çizgiye basıp en aşağıdan çıkış seçeneğini kullanabiliyorsunuz. Hemen bir sağında radyo bölümümüz var. Radyomuzda şurada ana ekrandan arama yapabiliyoruz. Şuradan tek tek aratıp ara frekanslarda durup basılı tuttuğumuzda da otomatik arama yaptırabiliyoruz. Burada örnek veriyorum, 93.8 sevdiğiniz bir kanal ve kaydetmek istiyorsunuz. Burada 1'den 6'ya kadar frekans kaydetme hakkınız var. Hangisinin üzerine basılı tutarsanız oraya kaydoluyor. FM1'de, FM2'de ve FM3'te olmak üzere 6'şer taneden 18 tane kanal hafızaya alabiliyoruz toplamda. Şurada USB'mizdeki müzikleri dinleyip videoları izleyebileceğimiz bir bölüm var. Aracın orijinalinde USB girişi zaten yoktu. Torpido gözüne 2 adet USB kablosu çektik biz. Cihaz çift USB destekliyor. Birini müzik dosyalarıyla, birini ise video dosyalarıyla doldurup ikisini aynı anda takabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Burada müziklerinizi klasör klasör, sanatçı sanatçı nasıl ayırdıysanız o şekilde görebilirsiniz. Aynı şey video için de geçerli. Eğer klasör klasör ayırdıysanız videoda da ayrı ayrı görebiliyorsunuz.
Ekranı kaydırdığımda Bluetooth'umuz var. Bluetooth üzerinden arama yapabiliyoruz. Gelen aramaları cevaplandırabiliyoruz. Telefon rehberimizi indirebiliyoruz ve Bluetooth üzerinden Spotify, Fizy, YouTube tarzı uygulamalarda telefonumuzda açtığımız her müziği araç içerisinde dinleyebiliyoruz istediğimiz gibi. Bakalım şöyle. Apps yazan yer cihazın Android menüsü. Burada kullanabileceğiniz Android uygulamalar var. Google Chrome var. Örnek veriyorum. Şöyle bakalım diğer özelliklerine. YouTube'umuz var. Play Store'dan bir uygulama indirmek istersek oradan istediğimiz gibi bir uygulama indirebiliyoruz cihaza. Fakat bunlar internetle çalışan uygulamalar olduğu için telefonumuzun kişisel erişim noktasını açmamız gerekiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Telefonumuzun ayarlar kısmından hemen şurada kişisel erişim noktasını açıyoruz. Paylaşalım cihaza. <coughs> Açtıktan sonra multimedya cihazında araç ayarları, Wi-Fi diyorum ve bunu aktif ediyorum. Bu şimdi telefonumun internetine otomatikmen bağlandı gördüğünüz gibi. Örnek veriyorum, ne kullanacaksınız? YouTube kullanacaksınız. YouTube'a bastığınızda otomatikmen internet paylaşımı açtıktan sonra YouTube'u kullanabiliyorsunuz. Buradan herhangi bir müzik açalım. <coughs> Telif yememek için de sesini kısalım şöyle. Bu arada bu direksiyon kumandaları fonksiyonları aktif olarak çalışıyor. Bunları göstermedim ama bunların hepsi aktif olarak birebir çalışıyor araçta. Bakın YouTube'dan istediğiniz gibi müziğinizi dinleyip videolarınızı izleyebiliyorsunuz. Ya da örnek veriyorum, Google kullanacaksınız. Hemen ya da Chrome'dan açalım onu. Şöyle Google Chrome kullanacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi hemen açıyor. Zaten peş peşe 2-3 tane sayfa açtığımda da cihazın hızını size de göstermiş oluyorum böylelikle. Çünkü cihaz 2 GB RAM diye bazı arkadaşların aklında soru işareti oluşuyor. Acaba yeter mi? Kasma donma yapar mı diye. Cihaz 8 çekirdek olduğu için 2 GB RAM gayet hızı için yeterli oluyor. Play Store'dan internet paylaşımı açtığınız takdirde cihaza uygulama indirebiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Biz müşterimizin isteği üzerine Beinconnect üyeliği vardı. Beinconnect indirdik. Televizyon izlemesi için bir uygulama indirdik. Bunları bu şekilde kullanabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Üründe Apple CarPlay ve Android Auto özelliği var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Şurada Apps yazan uygulamalar menüsünün içerisinde CarLink diye bir uygulamamız var. CarLink'e basıyoruz.
Şimdi telefonumun internet paylaşımını kesip otomatikmen CarPlay'ini aktif edecek. Bakın telefon onaylandı diye uyarı verdi. Ve şimdi CarPlay'imizi dataları aldıktan sonra otomatikmen aktif edecek. Dataları aldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi üründe CarPlay'imiz otomatikman aktif oluyor kablosuz bir şekilde. Burada telefonda kullanmış olduğumuz Google Maps ve aynı zamanda Google haritalar, telefon kayıtlarımız, WhatsApp'ımız, her şeyimiz ekrana geliyor. Eğer Spotify kullanıyorsanız Spotify'ı ekranda görebiliyorsunuz account'unuzu direkt. Burada WhatsApp'tan size gelen bir konumu açtığınızda otomatik olarak direkt ekrana yansıtabiliyorsunuz. Hatta şunu şöyle uydu görüntüsü, uydu haritası olarak da kullanabiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Araçta bir geri görüş kamerası yoktu. Biz uygulamayla birlikte araca hem geri görüş kamerası hem de park sensörü yaptık. Aracı şöyle geriye aldığımızda otomatikmen görmüş olduğunuz gibi kameranız aktif. Yönlendirme park çizgileri aktif. Hatta aracı çalıştırıp onu da göstereyim sizlere. Şöyle çalıştıralım. Tekrardan geriye alalım. Bakın direksiyonla birlikte yönlendirme park çizgileri de aktif olarak dönüyor. Tekrardan parka ya da D konumuna getirdiğinizde devre dışı kalıyor. Videonun başında gece modu diye bir şey göstermiştim. Şurada farlarınız açıldığında ürünün teması, menüsü sizin gözünüzü almasın diye otomatikman gece moduna geçiyor. Siz de eğer aracınıza bu şekilde bir uygulama yaptırmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Araçta herhangi bir yerde zaten delme, kesme, biçme, zarar verme kesinlikle söz konusu bile değil. Her şey soket soketine yapılıyor. Yerimiz Ankara'da Bülbülderesi Caddesi'nde 58 numaradadır. İletişim bilgilerimiz videonun açıklama kısmında zaten yer alacaktır. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.